Değerli Beykozlular, hepinizin malumu konumuz Beykoz Çayırı. Bir süredir Beykoz'un, Beykozların en değerli, en güzel köşelerinden birisi olan Beykoz Çayırımıza Beykoz Belediyesi, Beykoz Belediye Başkanı her ne hikmetse kafayı taktı. Ben bu çayırı millet bahçesi yapacağım diyor. Beykoz Belediye Başkanı 2 ay önce Beykoz Belediye Meclisi'nden oy çokluğuyla bu kararı geçirdi. Yani Beykoz Çayırı yerine Millet Bahçesi yapılması kararı. Daha sonra bu kararı İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne taşıdılar. Ve Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de gene AKP oylarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin red oyuna rağmen oy çokluğu ile geçirdiler. Ve bu kararın onama makamı tabii ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, yani Başkanımız Ekrem İmamoğlu. İnanın hiçbir parti ayrımı yapmadan söylüyorum, çok samimiyetle söylüyorum. Hiçbir Beykozlu'nun vicdanına sığmayan bu kararı Ekrem İmamoğlu veto etti. Yani reddetti. Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne iade etti. Ancak Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın bu veto kararından da ders almadı ki geçtiğimiz ay İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne bu konuyu tekrar getirdi. Ve aynı şekilde oy çokluğuyla meclisten tekrar geçirdiler. Sevgili hemşerilerim, sevgili Beykozlular, Sayın Belediye Başkanı Murat Aydın, Büyükşehir Belediyesi'ndeki konuşmasında bakın ne diyor. Belediye meclisinde bu kararın oylamasından sonra söz aldı ve konuşmasında bakın ne diyor. Bir iş yapmaya kalktık, böyle olacağını nereden bileyim? Aynen böyle. Bir iş yapmaya kalktık, böyle olacağını nereden bileyim? Evet, aynen böyle diyor. Peki o zaman adama sormazlar mı? Bilmediğin işi niye yapmaya kalkıyorsun? Derdin ne? Beykoz Çayırı'ndan ne istiyorsun? İşin tuhaf tarafı ve hatta trajikomik tarafı ne sevgili hemşehrilerim, biliyor musunuz? Büyükşehir Belediyesi'ndeki meclisteki konuşmasında eline almış Beykoz Çayırı'nın projesini, krokisini, çayırın projesini gösteriyor. Burası diyor 38 bin metrekare. Ben bunu 60 bin metrekareye çıkaracağım diyor. Bas bas bağırıyor. İnanın gösterdiği projenin ne olduğunu bile daha bilmiyor. O gösterdiği 38 bin metrekarelik yeri 60 bin metrekareye çıkaracağım diyor ya. Gösterdiği projedeki yer zaten 60 bin metrekare. Bundan bile haberi yok. Eline vermişler, ne olduğunu bilmeden Sayın Başkan da konuşuyor. Evet, ne diyeyim bilemiyorum yani. Sayın Belediye Başkanımız Beykoz Belediye Meclisi'nde konuştuklarını Büyükşehir Belediye Meclisi'nde maalesef konuşamıyor. İşine geldiği zaman biz Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun emrindeyiz. Ne isterse, ne diyorsa onu yaparız. O bizim başkanımız diyor.
Sonra 5 saniye sonra Beykoz Belediye Meclisi'nde rağmen yaparız. Rağmen yaparız. Sayın Başkan, kime rağmen ne yaparsın bilmem. Ancak sanırım Beykozluya rağmen yaparım mı diyorsun? Ekrem İmamoğlu'na rağmen yaparım mı diyorsun? Sayın Başkan, Beykoz'a geleli daha 2,5 sene oldu. Hala tanıyamamışsın Beykoz'u. Beykozluya rağmen hiçbir şey yapamazsın Sayın Başkan. Sanırım yakında bunu öğrenirsin, anlarsın diye umuyorum. Yine diyorsun ki Beykoz'un bütün bölge planlarını, yani Tokatköy'den Yeni Mahalle'ye kadar 1/5 binliklerini Büyükşehir Belediyesi yapar. Tüm sorumluluk İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Aksilik olursa sorumluluk Büyükşehir'in. Hemen giderim halka da şikayet ederim. Bak Büyükşehir yapmadı. Yine doğal sit planları, yani dört gözle beklediğiniz Karlıtepe planları Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda aksilik olursa sorumluluk bakanlığı. Normal olursa tabii ki belediye başkanının, aksilik olduğu zaman hemen halka şikayet ederim diyor Sayın Başkan. Evet, hakikaten çok akıllı, çok kurnaz bir başkanımız var. İyi bir şey olduğu zaman eyvallah, kötü bir şey oldu mu bak bakanlık kötü yaptı, büyükşehir kötü yaptı. Durum bu. İşine gelmedi mi bak bunları yapmadınız. Ey İBB, ey bakanlık. Benim suçum yok. Sayın Murat Aydın, 20 yıllık belediye başkanısın Zeytinburnu'nda tabii ki. Burada 2,5 yıldır belediye başkanlığı yapmaya çalışıyorsun. Şimdi eminim ki çok daha iyi biliyorsun. 1/5 binlik plan yapma yetkisi kimin? İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi. Geçirmeye çalıştığı Millet Bahçesi projesinde tasdik edecek, onaylayacak olan kurum da İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi. Biliyorsun. Peki 20 yıldır belediye başkanlığı yaptığım bir kurumda 20 yıldır hem Zeytinburnu Belediyesi'nin hem de Büyükşehir Belediyesi'nin AKP tarafından yönetildiği halde 5 binlik planlar Büyükşehir'den nasıl geçer? Hala öğrenemedin mi? Şimdi sana soruyorum Sayın Başkan. Büyükşehir Belediye Meclisi'ne getirdiğim Beykoz Şehri plan değişikliğinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Planlama Müdürlüğü'nün görüşü var mı? Yeşil Alanlar Tesisler Müdürlüğü'nün görüşü var mı? Ulaşım Müdürlüğü'nün görüşü var mı? Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün görüşü var mı? Sayın Başkan, ve bütün bunları sakın bilmediğini söyleme. Hepsini bal gibi biliyorsun. Alelacele yangından mal kaçırır gibi Beykoz şehrine hücum ediyorsun. Hiçbir şeyi açıklamıyorsun. Hiçbir şeyin gerçeğini, doğrusunu söylemiyorsun. Ne belediye meclisinde ne de Beykoz kamuoyuna.
Alman Üniversitesi'nin orada yurt yapacağım diyorsun. Belediye meclisine neden uygulama projelerini hem Çayır'ın hem Alman Üniversitesi'nin niye göstermiyorsun? Beyler, sayın meclis üyelerim, sayın Beykoz halkı, bak ben bunları bunları burada böyle yapacağım. Niye demiyorsun? Bile bile yanlış yapıyorsun Sayın Başkan. Tokatköy 487 ada 3 parsel. Şehri Sitare. 555 hanelik bir alan. Tapu Beykoz Belediyesi'nde 555 hanede tapu yok. Ne yapacaksın diye hepsi heyecanla, tedirginlikle bekliyorlar. Buradaki plan yapma yetkisinin gene 25 yıllık bir belediye başkanısın. Kimin plan yapacağını bilmiyor musun? Bal gibi biliyorsun. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yetkisinde olan plan yapma yetkisini bile bile bilmezden geliyorsun. Neden Sayın Başkan? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na plan yaptırıyorsun. Bile bile yanlış yapıyorsun. Yarın ne diyeceksin? Ben bilmiyorum. Böyle bir şey yok Sayın Başkan. TOKİ'nin istekleri olsun diye bile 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 lades diyorsun. Yarın mahkeme planları iptal edince benim suçum yok diyeceksin. Bu numaralar artık bayatladı Sayın Başkan. Çayıra inşaat yapmayacağım diyorsun. Çayıra inşaat yapmayacağım diyorsun. Peki o zaman sormazlar mı adama? Bodrum kat imarının ne işi var plan notlarında? Çocuk mu kandırıyorsun Sayın Başkan? İşgaller var diyorsun çayırda. Kaldır işgalleri, elini tutan mı var? Bölge planlarını, mahalle planlarını Büyükşehir Belediyesi. Hepsini o yapıyor. Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Yetki onda. Altyapıyı Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Asfaltı Büyükşehir Belediyesi veriyor. Ulaşımı Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Yapmazsa benim suçum yok, halka gider şikayet ederim. Köylerin planlarını bakanlık yapıyor. Şayet bir aksilik olursa gene mecliste alıştın ya, ben söylerim. Bak bakanlık sit planlarını, köy planlarını yapmadı. Peki Sayın Başkan, adama sormazlar mı? Zeytinburnu'ndan buraya kaldırım yapmaya mı geldin? Başka bir işin yok mu senin başkan? Sanırım ülkemizin ve özellikle Beykozluların işsizlik, açlık, yoksulluk, imarsızlık, uyuşturucu kıskaçındaki gençlerin sorunlarını unutturmak, çayır, çimenle kamuoyunu oyalamak, park, bahçe, lamba, kaldırım işleriyle 2 yılı da atlatmak gibi bir derdiniz var. Beykozlu senden kaldırım değil, imar bekliyor. İmar sadece MESA'ya, Parlaklar İnşaat'a değil, Beykozlu bekliyor Sayın Başkan. Sayın Murat Aydın, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı olarak ve tüm Beykozlar adına diyorum ki, Beykoz çayırından uzak dur. Kafanın arkasında ne var ne yok açıkça Beykozlulara anlat.
Şu anki gibi ne olacağını bilmediğimiz bir hayale asla olur demeyiz. Ve sonuna kadar da karşısında dururuz. Saygılarımla.